Mesela bizimkinler bin sekiz yüzlü yıllarda Ruslarla bir görüşme, bir toplantı yapacaklar. Bizim elemanlardan birisi Rus sarayına gidiyor. Rus çarı bilmem kaçıncı Nikola. İşte yemekte balık, işte, işte tavuk falan yeniliyor. Rus çarı tamam ye, balığı eliyle yedikten sonra, e, tavuğu eliyle yedikten sonra sakalına, yüzüne, üstüne başına sürüp dibi white kresi deyip ne yapıyor? Kalk yürüyüp gidiyor. Bizim elçi bakıyor, ay ne pis adamsınız siz diyor. Oğlum diyor bir ıbrık getirin bakayım diyor. Bir tane ıbrık. Tamam mı, bir leğen getirin diyor. Cepten çıkarıyor bu Hacı Şakir lavanta kokulu sabunu, elini köpükleye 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 yıkıyor. Tamam dök bakalım suyu diyor. Böyle Rusça Izdıraz, oçuk kırası var, bir kırası var, oçuk kırası var, ya niyet niyet diye geliyor. Sen şimdi Rusça bilmediğin için ben sana tercüme edeyim. Diyor ki ulan benim sarayımı, Rus sarayını bok götürür. Lan mis gibi şey kokuyor, ne lan bu? Diyor. bin yedi yüzde bin sekiz yüzde Ruslar neyi bilmiyor? Sabunu bilmiyor, sabunu. Kimden öğrendiler? Bizden öğrendiler. Bak arkana yaslan. Tamam, germen beni. Tamam.